Herkese merhaba. iki bin yirmi üç bizim için muhteşem geçti. doksan bir günlük bir seyahatimizden bazı fotoğrafları sizlerle de paylaşmak istedik. Birçok güzelliği gördük, bir sürü anı biriktirdik. Hele ben hayatımda ilk kez kamp yaptığım bir yıl oldu. Umarım iki bin yirmi üç sizler için de keyifli ve güzel geçmiştir. Ve iki bin yirmi dörtte yeni rotalarda görüşmek umuduyla şimdiden iyi seneler diliyoruz. Hoşça kalın.